Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Seher Ay Eryiğit. Sırt ağrınız var. Özellikle omuzlarınızı hareket ettirdiğinizde ortaya çıkıyor. Boyun bölgenize doğru yansıyor. Ense bölgenizde ağrı oluşturuyor. Aslında yaygın bir eklem ağrısı probleminiz var. Belki doktora danıştınız, fibromiyalji dendi ya da miyofasyal ağrı sendromu dendi. Kaslarla mı alakalı, eklemlerle mi alakalı tam da bilmiyorsunuz. Hangi egzersizlerini yapacağınızı şaşırdıysanız size 5 etkili egzersiz göstereceğim. Özellikle sırtınızı, omzunuzu çok da yormadan aktive edecek ama aynı zamanda genel eklem ağrılarınızı da azaltabilecek, yine bütün vücut kaslarını çalıştırabileceğiniz egzersizler olacak. Bu egzersizlerde sizden ricam tekrar sayılarını kendinize göre ayarlamanız olacak. Özellikle bu genel eklem ağrıları, kas ağrıları konusunda size çok ciddi bir yol gösterecek ve ağrılarınızın azalması konusunda faydalı olacaktır. Çok da fazla uzatmadan videoma devam etmek istiyorum. Eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin ilk egzersizimizi örnekleyerek videomuza devam edelim. İlk egzersizimizde kollarımızla birlikte sırtımızı ve bacak kaslarımızı çalıştıracağız ki o bölgelerdeki yaşadığımız eklem ağrılarının da önüne geçebilelim. Çok basit bir şekilde kollarımı arkaya götürerek sırtımı sıkıştırıp dizlerimi yavaş yavaş karnıma çekeceğim. Eğer bu yine omuz ağrısını artırıyorsa biraz daha kolları aşağıdan götürerek boyun bölgesini zorlamadan da yine çok basit bir şekilde sırt, karın ve bacak önündeki, uyluk önündeki kasları çalıştırabilirsiniz. Her arkaya geldiğimizde 1, 2, 3, 4 şeklinde içinizden en az 10'a kadar sayarak uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi tekrar sayılarınızı kendinize göre ayarlayın. Hedefiniz 10'u geçmek olsun ama size çok basit gelirse 15-20 tekrarda çok rahat bu egzersizi uygulayabilirsiniz. Hem hafif kuvvet hem de hareketlendirme için çok güzel bir egzersiz. Uyguladıktan sonra 30-45 saniye dinlenin. İkinci ve üçüncü seti de mutlaka uygulayarak hem genel bir ısınma şeklinde hem hafif kuvvet şeklinde sırt ağrılarınızı azaltmak için bu egzersizi deneyebilirsiniz. İkinci egzersizimde ise biraz daha sırt bölgesinin gevşemesine odaklanacağım. Çok zorlu bir egzersiz değil. Biraz da bacak kaslarım çalışsın istiyorsam matın ortasına geçtim. Dizlerimi hafif büktüm. Kollarımı bu şekilde savurarak hem bacak kaslarımı hissedeceğim, hem kollarımdaki o gevşeme cevabının ortaya çıkmasını sağlayacağım. Asla kambur durmuyorum. Bunu kambur durarak yaparsam bel ağrısı şiddeti artabilir. Dolayısıyla karın kasımı sıktım. Boyun ve sırt kaslarımı hizaladıktan sonra Her arkaya gittiğimde kolum 1, 2, bacaklarınız yanacak. 3, 4, 5 şeklinde yine en az 10 olacak şekilde rahatlıkla bu egzersizi de deneyebilirsiniz. Bu egzersiz sırt bölgesini yormadan çalıştıracağı için yine sizin için çok aslında avantajlı bir egzersiz olacak. Dilerseniz bacaklarınız çok yanıyorsa 10 tekrar 8'e kadar düşürebilirsiniz. Ama hedefiniz en az 10'u görmek olsun. Yine 30-45 saniye dinlenebilir. 3-4 set halinde bu egzersizi uygulayabilirsiniz. Sıradaki egzersizimde ise duruşuma dikkat ederek biraz daha kalça bel bölgesini çalışacağım. Çok daha basit bir egzersiz gibi düşünebilirsiniz ama aslında biraz tekrar sayısını arttırdığınızda hem nabzınızın hızlandığını hem kalça bacakların yorulduğunu keşfedebilirsiniz. Büyük bir adım atıp hafif çökerek bacağımı arkaya çektim bıraktım. Arkaya çektim bıraktım. İsterseniz bunu diz ağrınız varsa çökmeden de yapabilirsiniz. Dizinizdeki kireçlenme problemine bacağı bu şekilde arkaya almak zarar vermeyecektir. Ama bacaklarınızda herhangi bir diz eklem problemi yoksa bu şekilde bacağı açtım uzandım. Bacağı açtım uzandım şeklinde. Her sağa geldim 1. Her sağa geldim 2. Dik duruşa dikkat. 3 şeklinde. İçinizden 8'e kadar sayarak uygulayıp bir dinlenip en az 1 dakika dinlenebilirsiniz. Egzersizi en az 3 kez tekrar etmenizi öneririm. Bunu yaptığımızda bel kalça çevresi, özellikle kalçanın üst kısmındaki kaslar denge yeteneğimizin gelişmesiyle birlikte bize destek olacaktır. Sizden ricam zorlanıp pes etmemeniz yönünde olacak. Zaten sonraki iki egzersiz de yerde özellikle uzanarak yapacağız. Daha basit egzersizler. Şimdiki egzersizimizde hem karın bölgesini hem de çekirdek kaslarını uyarmaya çalışacağız. Benimle birlikte bacaklarınızı bu şekilde yukarıya masa pozisyonuna getirmenizi önereceğim. Daha sonra kollarım da yukarıdayken sol bacağım hafif açılırken sağ kolum açılacak. Sol kolum hafif uzanırken sağ bacağım açılacak. Sağ taraf, sol taraf. Bunu yaparken belimi iyice yere basacağım. Bu basmayla birlikte çekirdek kaslarını, karın kaslarını birlikte çok rahat hissedeceksiniz. Beliniz yerden ayrılmazsa özellikle bel bölgesiyle ilgili yaşadığınız problemlerin önüne geçmek için güzel bir adım atmış olursunuz. Bacağınızı çok fazla aşağıya göndermenize gerek yok. Önemli olan belinizdeki bu koordinasyon yeteneğini artırmak. Her sağa geldim 1. Her sağa geldim 2.
Her sağa geldim 3 şeklinde en az 8 tekrarlı da bu egzersizi uygulayabilirsiniz. Hem sırt kol kaslarınız, hem karın hem uyluk bölgesi yine çok kolay çalışacak. En az 3 tekrarlı, yani 3 setli uygulamanızı öneririm. Ve son olarak nispeten bir tık zor bir egzersiz göstermek istiyorum ki karın bölgesi, bel bölgesi iyice çalışsın ve size iyi gelebilsin. İki bacağınızı da mümkün olduğunca yukarı uzatmanızı isteyeceğim. Bu yukarı uzatma pozisyonunda sağ bacağımla küçük bir daire, sol bacağımla küçük bir daire. Sağ bacak, sol bacak. Dizleriniz bu kadar düz olmuyorsa bile küçük dairelerle alt karnı, bacak dışını ve kalça bölgesini çok güzel çalışabilirsiniz. Her sağdan bir daire yaptığımda 1 olacak. Her sağdan daire yaptığımda 2. Her sağdan daire yaptığımda 3 olacak şekilde. İçinizden lütfen en az 8 tekrar olacak şekilde saymaya çalışın. Özellikle kalça bölgesi, alt karın bölgesi desteklendiğinde sırt ağrılarınıza olan faydasını gözlemleyebilirsiniz. 8 tekrar yaptıktan sonra bacakları bir bıraktım. En az 8 tekrar yine. Dilerseniz yaklaşık 1 dakika dinlenip en az 3 sette bu egzersizi uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim egzersizler bu şekildeydi. Eğer yaygın eklem kas ağrılarınız varsa kendi kapasitenizi gözeterek, yani kendinizi çok fazla zorlamadan rahatlıkla bu egzersizleri uygulayabilirsiniz. Özellikle 3 egzersizi ayakta, 2 egzersizi de uzandığımız pozisyonda göstermek istedim. Uzandığımız pozisyonda sırtımız ve omzumuzu yüklemeden çok daha rahat karın bölgesi, kalça bölgesinin ön kısmını aktive edebiliriz. Lütfen aklınızda bulunsun. Eğer siz de egzersiz matı sahibi olmak isterseniz de açıklamalar kısmından aktifizyo.com'dan Aktifizyo egzersiz matına ulaşabileceğinizi de hatırlatmak isterim. Bu konuyla alakalı ya da kafanıza takılan herhangi bir soru, görüş ya da önerileriniz varsa lütfen bana direkt aşağıdan YouTube yorumlar kısmından ulaştırın. Diğer videolarda görüşmek üzere.